Biliyorsun altyapı yapılıyor burada.
Evet.
Herkes sizden sorun olduğunu biliyor. Ya belediye başkanı kızanlar var. İşte ne söylemek istersiniz?
Tabii. Hı hı.
Yetkili kimdir?
Ya, şimdi yetkili Aksa.
Buyurun.
Bizdeki problem şu. Şu anda görüyorsunuz bakın tek bir çizgi var. Kılçıklar atılmamış, evlere borular ayrılmamış. Evlere kutular konmayıp borular, borular ayrılmadığı müddetçe biz bunun tamiratını yapamayız. Yaparız. Ama ondan sonra esas tamirata paramız kalmaz. Biz küçük bir belediyeyiz.
Çok.
O yüzden biz işin bitmesini ondan sonra tamiratı yapmayı bekliyoruz. O yüzden de biraz tatlı tatlı tepki aldığımız kesin. Bunların arasında çok radikal tepkiler de var. Ama yapacak bir şey yok. Biz, biz çok zengin bir ülke değiliz. Çok zengin bir ilçe hiç değiliz. O yüzden bekliyoruz. Kılçıklar atılsın. İhalemizi açtık, yaptık. Paranın başlangıcı ödendi. Hatta Kemalpaşa Mahallesi'nin ucundan işe işlemeye de, tamirata da başladılar. Ama buraya gelene kadar buradaki kılçıkların atılmasını bekliyoruz. Aksa'dan bu konuda acil davranış bekliyoruz.
Evet, buradan da duyurmuş olduk. Efendim çok teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Saygılar.